Hepimizin de bildiği gibi koronavirüs dünyanın neredeyse tek gündemi haline gelmiş durumda. Dünya tarihine baktığımız zaman bu tarz salgınların çok fazla yaşandığı ve pek çok can kaybına neden olduğunu da görmekteyiz. İnsanların bireysel psikolojisi üzerinde bu tarz salgınların ne kadar kalıcı etki edeceği ya da etmeyeceği konusunda uzman kişiler çeşitli yayın kuruluşlarında pek çok açıklamalar yapmaktadır. Ben de bir sosyoloji öğrencisi olarak bu konuda birkaç bir şey söylemek istiyorum. Tarih boyunca bu tarz salgınların toplumsal yapı ve kültür üzerinde derinden etkiler yaptığını gösteren pek çok çalışma var. Günümüzdeki bu salgın hastalığında tüm dünya üzerinde birçok etki ve değişikliğe sebep olacağı şüphesiz. Salgın döneminde insanlar daha çok kendi içine, kendi ailesine, kendi grubuna, yaşadığı çevre içerisine yönelmesi söz konusudur. Bu durumda dışarıyla bağlantı kısıtlanıyor, araya doğal olarak mesafeler giriyor. Yalnız salgın bittikten sonra da dışarıyla olan bağlantının mesafeli olarak devam edip insanların daha çok bireysel yaşama yönelme ihtimalleri vardır. Bu bireyselleşme durumu kimi konularda olumlu şeylere sebep olabileceği gibi bazı konularda da olumsuz sonuçlar doğurabilir. Normal zamanlarda toplumsal normlara çok da hassasiyet göstermeyen insanlar salgın döneminde toplumsal kurallara çok iyi uyum sağlayamayan kişilere karşı daha sert tavırlar içinde bulunabilir. Bu dönemlerde toplumsal normlar daha çok değer kazanmaktadır. Yalnız toplum düzenini korumak için herkesin üzerine düşen bireysel sorumluluğu alması, bu konuda bilinçlenmesi ve doğru hareket etmesi gerekmekte. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de salgın hastalığın tıbbi tanısı, tedavisi, halk sağlığının korunması, denetlenmesi, hatta bireysel psikoloji üzerine etkileri ve neler yapabiliriz konusunda uzmanlar gerekeni yapmaktadır. Yalnız bu dönemde toplumsal algı hassasiyet gösterir ve yanlış algılarla toplumumuzu daha da zor durumda bırakacak yanlış yönelimlere gidebiliriz. Bunlar farklı toplumlarda benzer özellikte olabileceği gibi toplumun yapısına, kültürüne göre çok farklı karakterler de taşıyabilir. Toplumda yanlış algı ya da inançların oluşabilme ihtimaline karşı bildiğiniz gibi yeni bir kurul oluşturulmuştur. Ümit ediyoruz ki çok yakında bu tarz olumsuz algı ve inançların oluşmasını engellemek için bu konuda uzmanlardan detaylı bilgiler alacağız. Bu anlamda toplumsal düzeyde salgın hastalık konusunda yeterince farkındalık oluşturmak, zamanında koruyucu ve önleyici tedbirler almak, bu anlamda toplumu yeterince bilgilendirip seferber edebilmek toplumsal sağlık açısından hayati önem taşımakta. Dünya Sağlık Örgütü çeşitli önerilerde bulunmaktadır. Ancak her ülke kendi gerçekliği doğrultusunda bu önerilere uyabilecektir. Kendi gerçekliğimiz doğrultusunda bu önerilere ne kadar uyduğumuz ise dünyada ya da tek tek ülkelerdeki hastalığın seyrini belirleyecektir. Evde kalmanın arttığı bu günlerde maalesef ki çok üzülerek aile içi şiddetin arttığını duymaktayız. Toplumun büyük bir kesiminde stres ve gerginlik yaşanmakta. Ailenin, dolayısıyla da toplumun refahını korumak için bu dönemde biraz daha sakinliğimizi korumalı ve birbirimize karşı hoşgörülü olmalıyız. Aksi halde bu zor günleri daha da çıkmaz bir hale sokabiliriz. İçinde bulunduğumuz büyük sınavı başarıyla geçmek için birey olarak herkes kendine düşen dersi çıkarmalı. Bu dönemde oturup biraz hayatı nasıl güzelleştirebiliriz diye düşünmeliyiz. Bakın, hayatı diyorum, hayatımızı değil. Toplum olarak hayatı güzelleştirmek için bize düşen nedir? Toplumsal yanlışları düzeltmek için birey olarak nasıl katkıda bulunabiliriz? Biraz bunlara kafa yormalıyız. Bu anlamda yapacağımız bireysel katkılar, bireysel olarak sadece kendi hayatımızı değil, toplumsal hayatımızı olumlu yönde değiştirecektir. Toplumsal hayatın olumlu yönde değişmesi demek de yine bireysel refah ve huzuru getirecektir. Yani bu bir döngü. Kendimize yaptığımız her şey topluma, topluma yaptığımız her şey de kendimize dönüş olacaktır.
Bahsetmek istediğim diğer bir şey de iğrenme duygusu. İğrenme duygusu tabii kişilere göre farklılık gösterebilecek, farklı seviyelerde pis olan şeylerden uzak kalmamızı sağlar. Ancak salgın döneminde normalde çok da dikkat etmediğimiz konularda biraz daha hassasiyet gösterebiliriz. Mesela asansöre bindiğimizde normalde gideceğimiz katın tuşuna hiç düşünmeden basarız. Ancak salgın döneminde asansöre binmek yerine merdivenleri tercih etmek gibi. Tabii şu anda iğrenme duygusunun toplumları kendi içinde ve diğer toplumlara karşı olabilecek tepkiler üzerinde değerlendirmek gerekiyor. Bu anlamda bakarsak Çin'deki insanların yedikleri bazı böcek ve hayvanları bizim toplumumuzda tüketilmediği için onları nasıl yiyebildikleri konusunda her zaman bir iğrenme duygusu geliştirilebilir. Ancak bu salgın döneminde bu iğrenme duygusuyla birlikte Çin'deki insanların bu böcekleri ya da hayvanları yedikleri video görüntüleri sosyal medya üzerinde daha çok paylaşılarak Çin'e karşı bir Çin'e, Çin kültürüne karşı bir aşağılama duygusu oluşturabilir. Bu konu hakkında daha fazla yorum yapmadan son cümlelerimi söylemek istiyorum. Haklı olarak dünya üzerinde pek çok insan büyük kaygılar yaşamakta. Kaygı tedbirlerin alınması için gereklidir. Yalnız tedbir alırken yaşadığımız bu kaygı beraberinde korkuyu da getirse bağışıklığımızı düşürecektir. Gerektiği kadar kaygıyı sevgi enerjisiyle birleştirmenizi tavsiye ve temenni ediyorum. Sağlıkla kalın.